Ne oldu oğlum?
Bir dakika abi.
Hep sen aldın onu.
Benden size dedi almak, size.
Hayır abi bana verdi ama.
Bak size pazarından ne aldık?
Ya. <laughs> Hayır abi böyle kafanı taksana bir kanka, çalışıyor mu?
Bunu telefon zili diyor. Bilgisayar malzemesi bulabiliyoruz mu? Bulabilir miyiz? Bu tezgahı biz de ilk defa görüyoruz burada. Ya ya.
Çeşit Bol kanalı aracıyla gelenlere yine her zamanki gibi yüzde on beş indirimimizi yapacağız.
Nasıl kardeş? Kaç abi bunların boyları? dört yirmi boyları var. Çeşit Bol kanalından ne aldık?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bit pazarından ne aldık?
Hiçbir şey almadım. <laughs> Hayır abi böyle kafanızda soru, soru işaretleri olmasın arkadaşlar.
Bit pazarı.
Araba falan alamadık daha yani.
Ner- Neredeyiz bu arada?
Esenler'deyiz. Az daha Kadıköy diyecektim biliyor musun?
Esenler.
Ağzımdan böyle K çıktı, ondan sonra Esenler'deyim.
Artık gide gide oraya şey yaptık. Buraya hemen bir adres verelim mi buraya? Ben de konum olarak vereyim.
Ben nasıl geldim? Ben Zeytinburnu'ndan metroya bindim. Metrodan indim, otogarda indim. Ondan otogardan aktarma yaptım Kiraz tarafına.
Ulan
Kiraz tarafından metroya bindikten sonra Esenler'e geldim.
ne anlattım abi?
Esenler'de indikten sonra... Oğlum anlatıyorum nasıl geldim işte.
Ha, tamam pardon.
Esenler'de indim. Ondan sonra on dakika yürüdüm. O kadar kısa aldım aslında.
E, konum olarak da Esenler, Avas, Antika Pazarı yazarsanız direkt buraya geliyorsunuz. Burası hangi günler açık?
Cumartesi.
Cumartesi günleri burası açık. Ve Instagram'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Çok güzel hediyelerimiz olacak. iki yüz bin takipçiye ulaştık.
Evet, sizler sayesinde yani evet.
Çok güzel hediyelerimiz olacak. Toka. Değil tabii ki de. Bayağı bir şeyler aldık. Asıl bombayı söylemeyeceğim.
Yani komik değil kanka, toka moka diyorsun da.
Asıl bombayı söylemeyeceğim ama onu Instagram'ı takip edin, oradan göreceksiniz.
Aynen, çok kısa bir zamanda açıklayacağız.
YouTube'u da iki yüz bin yapaydık iyiydi.
Vallahi bilmiyorum, Instagram'dan takip edenlerin hiçbiri Allah razı olsun YouTube'dan takip etmiyor.
YouTube, YouTube. Ya arkadaşlar bu arada YouTube kanalımız ücretli değil.
Evet.
Abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Bu ya, bu kadar basit aslında değil mi?
Evet.
Ücret mücret yok.
Ama şu anda zaten biz YouTube'a çektiğimiz için YouTube'daki takipçilerimiz sağ olsun, Allah razı olsun sizden, onlar takip ediyorlar.
Ama bak YouTube'dan izleyenler bazıları soruyor ücretli mi diyor abonelik. Değil.
Değil. Onu Instagram'dakilere çekmemiz lazım kanka.
O zaman başlayalım mı? Bak karşıda kim var?
Aa, aa, Mehmet abi. Selamünaleyküm. Hoş bulduk abi.
Evet, bit pazarına geldiğiniz zaman bakın burası harbiden bit pazarı ya. Karışık çur, ne ararsan burada.
İş konuşuyoruz da kahvaltıları götürüyordunuz.
<laughs> Abi ne yapalım ya?
Get, sana bir şey.
Kaymak vardı.
İbo dedi ki akşamdan bana, kanka dedi akşam yemeği yeme dedi. Sana kahvaltı ısmarlayacağım dedi. Ben de ona göre akşam yemek yemedim yani. <laughs>
Ama efsaneydi abi. Harbiden güzeldi kahvaltı. Oraya. Buyur gel abi. Neler var abi? Fiyat soralım mı? Şöyle iki, böyle birkaç tane böyle.
Bence fiyatlar değişiyor kanka.
Şu anki fiyatını soralım. Ne kadardı abi?
altmış lira.
altmış lira. Şu anki fiyatı altmış lira.
Saniye. Şu an bir saniye geçti yani.
Bak şunun fiyatı mesela oldu mu olalı değişmiyor bence. Tahmin edeyim mi abi?
yirmi otuz.
Hayır. otuz lira.
Kaç?
otuz.
yirmi. yirmi ben bildim.
yirmi lira ha. Doğru, yirmi diyecektim de ben enflasyonu göz önünde bulundurarak otuz dedim kanka. Aa. Telefon çalıyor.
A mı? Ne o?
Telefon zili.
Telefon zili mi? Abi bunu ev zili olarak da kullanamayız mı acaba?
<laughs> Muhtemelen ev zili kanka. Oğlum bunu
Telefon zili diyor.
taksana bir kanka, çalışıyor mu?
Yok. Kanka senin telefon böyle değil ama böyle olsa belki çalışır.
Oğlum. Olsun oğlum, ne olur ne fark eder ya. Artı eksi değil mi? Buna da artı eksi var.
Bu ne kadardı abi?
Şurada da motor çalışıyor. Oradan biraz ses kötü gelebilir ama şöyle hızlandırılmış bir şey. Bak bak bak. Yani bir liraya bak ne var burada bak. bir liraya burada ne var? Burada çocuklar için değişmeyen tek fiyat bir lira yapbozlar var. Şöyle. Burası ve dolu yani. Arka taraf olduğu gibi yapboz çocuklar için efsane bir tezgah diyebilirim. Başka neler var? Bak bunu da söyleyemeyeceğim tekte ama sticker. <laughs> Söyledim mi? Oldu mu? Stickerlar var.
Hoş
Orada bak çerezlik var böyle. Marka göstermeyelim bari.
Aa, Şampiyonlar Ligi.
Burada da e, ayakkabılar için.
Tamam.
Ne kadar rahat acaba? Oğuzhan senin kadar rahat değil ama rahat.
Bence on lira.
Ne kadar abi?
Bunlar beş lira. İbrahim bayramda ne kestin kurban olayım? Karınca mı kestin ne kestin?
Abi karıncayı kestik, derisini verecek adam bulamadık ya.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, Esenler Bit Pazarı'na geldiğiniz zaman bu tezgahda gelebilirsiniz ve hani efsane ürünler var. Az önce Oğuzhan bunu kullanıyordu böyle. Nasıl iyi rüzgar veriyor mu?
İyi güzel ama sen ters yapıyorsun kanka.
Nasıl ters?
Solaksın ya, yapamıyorsun.
Ne fark ediyor? Sonuçta rüzgar geliyor. Sen yap bakayım nasıl yapıyorsun?
Aa mis gibi ya.
Fiyatlar üstünde yazıyor abla, kutunun kenarında.
Bu böyle altmış lira şu an.
Baksana ya ne güzel tokalar var. otuz liraya, yirmi liraya, yirmi beş liraya.
Bence yakından çek şöyle bir, bir tur at.
Bak bu otuz liraymış mesela.
Hangisi otuz liraymış?
Bu, bu otuz liraymış, bu yirmi beş liraymış.
Üstünde yazıyor zaten.
Bu da yirmi beş sanırım. Bu da yirmi beş. Aa, bu da değişik bir şey.
Bir de bunlar yeni gelmiş kanka.
Gözlük şekli. Evet, kadın takipçilerimiz için de burası bence ideal değil mi? Evet. Ne alırsan on lira demiş. Neymiş bu Emre? Emre seversin. Tamam. Ya şöyle iğneler var. Bu iğnenin ismi Emre?
Çengelli.
Çengel iğne.
Ne?
Çengelli.
Sence?
Çengelli ya da çatal iğne diyorum. Çengelli galiba.
Tamam. Bence de çatal.
Çengelli abi, çatal ne ya?
Kaybettin abi. İki kişi.
Abi sor izleyicilere. A abi bunun ismi çengelli iğne mi çatal iğne mi?
İki kişi.
Kengelli iğne.
Ne oldu?
Allah mı? Yok lan, sanki sıkar gibi geldi ha. Bak arkada cebi de var ha. Telefonu falan koymak için. Şey ne kadar abi gömlekler? iki yüz mü? Zam gelmiş. yüz elli vardı. Onlar mı yüz elli? Ha, tamam zam.
Bana şort hediye alabilirsin.
Sana olur lan aslında. Of, pantolona bak o Emre tam senlik ha. Naylon. Nasıl parlıyor be? Ekranda parlıyor mu? Kanka bu bizim şeye benziyor lan baksana. Oğuz, Oğuzhan.
Seni var ya bir gömleği doyduramadık ya.
Kanka bu şey...
Pazardan otuz tane gömlek aldım sana, hala gömlek gömlek.
Cuma günü on tane aldı düşün geçen bayramdan önceki cuma.
yirmi tane.
Onların hepsini dağıttım ki.
Dağıttın mı? Helal olsun.
He. Öğrenebilir miyim abi? altı yüz.
Fiyatları neler ortalama?
Fiyatları ortalama bin liradan başlıyor. İşte bin beş yüz, iki bin beş yüz değişiyor şeyine göre.
En yüksek hangisi abi fiyat olarak?
iki bin yedi yüz yirmi.
Ha. Evet. Hep soruyordunuz. Bilgisayar malzemesi bulabiliyoruz mu? Bulabilir miyiz? Bu tezgahı biz de ilk defa görüyoruz burada. Ha, yarın gelir mi? Ertesi gün gelir mi? Yani bir dahaki haftaya gelir mi? Onu da bilmiyorum açıkçası ama sorarız sizin için. Hani bin liradan mı başlıyor dedi?
bin liradan başlıyormuş.
bin liradan başlıyor. iki bin sekiz yüz mü dedi?
iki bin sekiz yüz liraya kadar.
Neymiş o?
iki bin sekiz yüze kadar gidiyor kanka.
Ha, en pahalı olan buymuş. Bayağı temiz duruyor. Markası yazıyor mu Emre?
Dell.
Delil.
Dell'in i beş serisi işlemcisi var.
H P'nin falan da var kanka.
Yani şöyle bir tane var. Bu da Delil.
Nasıl gördün lan Emre, helal olsun. Abi sendeki göz göz değil dürbün, yemin ederim ya. Bende dürbün var ama görmüyorum kanka.
Bu ne Emre?
H P'nin.
Tamam, biz de biliyoruz. Bu da Casper'ın o zaman. Evet, burada da bu şekilde.
Hadi canım, nasıl bildin? Görüyor musun adamı ya? Kesme olduğunu kes.
Abi sen buraya her hafta geliyor musun? Seni zaman ilk defa gördüm. Evet, her hafta da geliyormuş buraya.
Her hafta cumartesi bulabilirsiniz arkadaşlar.
Pil durumları iyi mi abi? Direkt şarjdan çıkarttım mı bitme gibi şey var mı yoksa?
Bazıları bataryaları olmayanlar var. Onlar genelde şey olarak çalışıyor.
Hmm. Yani geldiğinizde detaylarını sorarsanız yine fiyatta da büyük bir ihtimal ufak da olsa bir pazarlık olur diye düşünüyorum.
Pazarlarda uygun olsun diye çoğu şey.
Evet arkadaşlar, neredeyiz?
Evet.
Sprey tezgahındayız. Arkadaşlar isim neydi?
Uğur, hoş geldiniz.
Uğur. Hoş buldum Oğuzhan ben de.
Memnun oldum.
Çeşit çeşit malzemem var.
Evet, her çeşidi koymaya çalışıyoruz.
Ya bir dur be kardeşim, tamam gazla çalışıyorsun anladık, alacağım ben sana gaz. Geç şöyle kenara, tamam.
Söz mü lan?
Abi şurada bir şey tanıtmaya çalışıyoruz ya, gözünü seveyim. Kanka kusura bakma, öldük, bir araya girdi işte, her zaman yaptı, alışırsın kanka işte, araya giriyor.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi boyam var, gazım var, bin bir çeşit malzemem var. Buradan başlayalım istiyorsan.
Tabii, sprey boyalarımız altmış lira. Şu şekilde hızlı yapıştırıcılar, yağlayıcılar, V D kırk, silikon spreyimiz, pas sökücü, sıvı greslerimiz, zincir yağlama, motor temizleme, fren balata ve bin bir çeşit spreyimiz mevcut.
Zincir yağlama özellikle bak yaz geldi motorcular var ya, nasıl arar bunu biliyorsun.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ve motor temizleme en çok giden ürün şu anda.
Aynen aynen. Evet.
Motoru plastik aksamını çok güzel parlatıp temizliyor.
Tamam, iş eldivenleri falan da var altta, bayağı iş eldivenleri. Burada da yine malzemeler devam ediyor. İşte burada matkap ucu, metre.
Bak bak Oğuzhan burada ne var bak bak. Bunu biliyor musun ne olduğunu?
Kanka biliyorum, tamam biliyorum.
Sen bilmezsin de seyirciler bilir.
Bak ne bu? Kamp tüpü. Kamp gazı tüpü.
Evet, kamp gazı.
Tamam, ben biliyorum, onlar da biliyor. Tamam, hadi.
Fiyatını da sorsaydık.
Göbeğini çek arada.
Şu set ne kadar kanka?
Set iki buçuk.
iki bin beş yüz lira.
Evet.
Tamamdır, böyle yavaş yavaş gelelim. Böyle duş başlıkları falan herhalde bunlar değil mi?
Bunlar mutfak musluğu,
Ha, mutfak musluğu.
Oğuzhan bence yüz lira.
oynar başlı.
<clears throat> Bu ne kadar kanka?
yüz lira.
yüz liraymış bu. İlk defa İbrahim bir yerde tahmin etti yani. Tornavidalar falan var mesela, burada şeyler var.
Evet.
İngiliz anahtarı. Bunu da ben tahmin edeyim mi? iki yüz elli lira.
iki yüz elli lira doğru.
<laughs> Tabii kardeşim.
Az önce duydun değil mi?
Tornavidalar ne kadar?
elli lira, otuz lira fiyatlar değişiyor.
Değişiyor, tamam. Böyle gelelim yavaş yavaş. Şu mesela kanka, şöyle set.
Oğuzhan şu elindekini alayım, sen onu koyacaksın galiba ha.
Al.
Yandan yandan gidiyor.
Takım dört yüz elli lira.
Şöyle dört yüz elli lira. Tamamdır. Onun dışında böyle. Ha bu neydi ya be?
Hadi, hadi söyle. Bir, bir videoda da aynısına gelmişti.
Dur lan. Filmin ucunda ya.
Ne o? Ne o?
<laughs> Ha şey bu.
Rico. Hiliko.
Diko.
Bijon, bijon. <laughs>
Bijon anahtarı.
Bijon. Bu ne kadar kanka öyle?
Bijon neyi?
üç yüz elli lira.
üç yüz elli uygunmuş bayağı.
Bijon neyi? Bijon neyi bu?
Bijon anahtarı. Ondan sonra ha bak burada pompa da varmış, çadır şişirme şeyi.
Çadır şişirme mi?
Evet.
Çadırla şişiriyor musun?
Evet. Şişen çadırlarda var ya oğlum. Ama şişme yatak falan da şişir tabii.
Ama bizde yok.
Yani şey değil. Kanka peki bizden şimdi gelene bir güzellik yaparsın.
Tabii Çeşit Bol kanalından gelenlere indirim yapacağım kesinlikle.
Ama böyle...
Her zaman beklerim.
Tamam. Teşekkürler ama böyle bir, bir iki parça alıp da indirim beklemeyin arkadaşlar. beş altı parça alın da adam zarara sokmayın yani.
Tabii ki de.
<laughs> Tamam, teşekkür ederiz. Hayırlı işler olsun.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Eyvallah, sağ olasın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun abi.
Evet.
Evet arkadaşlar buyurun.
Oo Serkan abim hayırlı işler.
Abi hoş geldiniz.
Hoş buldum abi, nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız?
İyi vallahi, sen de
Abi bu haftaki ürünlerimiz bozuk mal satıyoruz. Ama bozuk diyor, sağlam çıkıyor.
bozuk mal mı? E nasıl o iş ya? Sen şimdi bu, bunu bozuk diye satıyorsun, sağlam çıkıyor.
On numara abi. Evet. Ben bozuk diye satıyorum, sağlam çıkıyor.
Abi bari bari ayır da abi, sağlamları bir fiyat ver, bozukları bir fiyat ver.
Yok abi, biz herkese ayrım yapmıyoruz. Neyse olur.
Eyvallah.
Şansı abi. Ben de bu kardeşim.
Fiyat sorsana fiyat.
Fiyatlar nedir abi genel?
Mesela örnek diyorum, bu iki yüz elli liradır. iki yüz elli liradır.
Evet.
Sizden gelene yüz elli lira abi.
Ne diyorsun ya?
Aynen öyle abi.
Abi sen geçen hafta bunun küçüğünü bize yüz elliye sattın.
O geçen haftaydı abi. Bu
Bize sattın hem de.
Bizi, bize sattın bunu.
Tamam abi.
Ama bu büyük bu.
Bu daha iyi işte abi.
Bu büyük çalışıyor.
<laughs> Ama büyük.
Çalışıyor abi. Abi istiyorsan daha büyüğü var
Niye öyle oldu?
Dolandırıldık lan.
abi.
O da mı yüz elli?
Yok abi, bu üç yüz lira.
<laughs>
Ama sizden gelene iki yüz lira.
Aha.
iki yüz liraymış.
Abi bizim bizim izleyicilere ucuz veriyor, bize pahalı veriyor. Nasıl bu iş bu ya Serkan abi?
Şimdi izleyiciler devamlı daha çok olunca ne kadar müşteri o kadar cihaz fiyat.
Anladım abi. Mesaj alındı. <laughs> Burada kulaklık falan da var bak, Redmi şeyi.
Evet, şu anki fiyatları bu şekilde.
Abi bak. Bak abi, buyur abi. Mesela örnek diyoruz. Sıfır kutusunda ta ki şarjına kadar. Ama neyi var neyi yok bilmiyorum.
Abi garanti belgesi de var bu arada.
Şansına. Garanti belgesi de var abi. Yani şansına abi. Ben söylüyorum. Belki de şarjı yoktur. Ben deneyemem. Herkes alsın, herkes faydalansın.
Ya ufak bir tamir tamiratı var zaten.
Herkese herkese ya.
Ufak bir tamir yapıyorsun, çalışıyor ya.
Aynen öyle abi.
Ya bu Serkan abi uğraşamadığı için ucu uyguna veriyor.
Aynen öyle abi.
Bolcana kulaklık mevcut.
Abi bakın şöyle kulaklıklarımız var. On, bakar mısın abi? Bu da benden size hediye olsun abi.
Bakayım abi.
Buyurun.
Biz hediye kabul edemiyoruz.
<laughs> Ne oldu oğlum?
Bir dakika abi.
Benden size dedi ama bak size.
Hepsini alır mı? Hayır abi, bana verdi ama.
Abi
Bak size dedi.
Abi bana verdi.
sabreder misiniz?
Bak size dedi. Beni sinir etme şimdi.
Bu da benden size hediye abi.
<laughs> Al sana kanka kırmızı kulaklık.
Oldu mu? Aa dışarıyı duymuyorum ha.
Abi hoş geldin.
Eline de bir tane şey al.
Ses gitti, dışarıyı duymuyorum şu an.
Bu da bizim kardeşimize. Hadi bakayım.
Ama benim küçük kanka, benimki küçük.
Şurayı tam kulağa, kulağa kapatıyor ama ha, güzel.
Neyse bunu al sen al kanka.
Ya.
Abi hem de acelenin malı. Çok on, yani on numara bir mal.
Oğlum dolandırdı beni yine.
Sen bunu dışarıda almaya kalksan bugün o ortalama bin liradır.
Beni yine dolandırdı, ben anlamadım ki.
Ben de yüz lira abi. Herkes alsın.
Bana bunu verdi olsan.
Neyse sen bunu al kanka.
Dalga mı geçiyorum abi?
Çeşit bol burada.
Salla bak biraz ona. Salla biraz.
Tamam, kolonu yerinden çıkmış, ben bunu yaparım ki.
<laughs>
Bak şurada bir ses var.
Evet abi hoş geldiniz.
Büyük bir ihtimal içindeki kolonu içine düşmüş. Ben bunu bir silikonlu kişi var.
Abi elli lira abi. Ben bozuk pas satıyorum.
Ondan sonra ama harbiden ses gelmiyor
Bu yazboz tahtası gibi bir şey abi ya.
elli
ya.
Çocuklar için.
liraya.
Yani bayağı kulağı kapatıyor.
Var ama. Kızlarınızı alır mısınız? Size yüz liradan veririm.
Ya abi. Hep öyle diyorsun. Alıyoruz.
Abi bak. Samimiyetle söylüyorum. Bak çalışıyor.
Tamam ver hadi ver.
yüz lira abi.
Aldım.
yüz lira abi.
Tamam öbürküleri de ver abi. elliden veririm.
Yok abi yüz lira.
<laughs>
Yapacağımızı yapıyoruz abi.
yetmiş beş.
Olabilir.
Olabilir dedi.
Abi buyur abi.
Takas ediyoruz mu abi?
Efendim abi?
Takasa giriyor mu?
Evet abi biz satıyoruz. Herkes alsın, herkes faydalansın.
Kıracaksın, kıracaksın.
Kırılmaz abi, rahat ol. Para alalım abi.
Kutu?
Bir daha bir de kutu istiyorsun.
Kutu vermezsen elli.
Ha, Nasi?
Aldık ama ışığı yanıyor mu ses geliyor mu bilmiyorum.
yüz lira abi.
Ses gelirse de
Bakın abi bakın. Bakın, bakın, bakın. Bak, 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 bak. Bak babaannen doğum yapacak para lazım abi. yüz lira abi.
bu, do bu dolu kutu bunun mu alsın?
Şarjı yok abi. Kutu. Ver abi. Kulaklıklar onlar elli lira, bunlar yüz lira.
Hani bunun kutusu?
Alayım abi onu da.
Arkadaşlar Pioneer'cı Suat abimizin tezgahındayız. Abim geçmiş bayramı mübarek olsun öncelikle.
Sağ olun, sizin de ve tüm takipçilerinizin geçmiş bayramı mübarek olsun arkadaşlar.
Görüşemedik de. Çok teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Yine bin bir çeşit malzemeleri getirmişsin abi.
Evet.
Özellikle yeni kolonlar gelmiş şuradan.
Evet, on altı serisi T S on altı seksen sekizler, yüz altmış sekizler, Nikelaj serisi burası biliyorsunuz efsanedir bunlar.
Şöyle.
Gördüğünüz gibi hepsi birbirinden güzel kaliteli malzemeler. Çeşit bol kanadı aracıyla gelende de yine her zamanki gibi yüzde on beş indirimimizi yapacağız. Bekliyoruz.
Çok teşekkürler abi. Yine bunlar midrange değil mi bunlar?
Bunlar T S yirmi Twitter'ları yine efsaneleri gördüğünüz gibi. E, T S M yetmişler yine bunlar da güzel seridir. Yine amfilerimiz burada. Pioneer'ın eski seri amfileri.
Evet.
Bunun yanında cihazlarımız yine eski seri teyplerimiz mevcut.
Böyle gel istiyorsan burada.
E, her türlü eski seri cihazlar temin ediyoruz. Pioneer bizim işimiz diyoruz.
Teşekkürler abi. Ya bir de şu kolonlar satılsın istemiyorum ben ya.
İnan ben de istemiyorum.
Yani sana bir şey söyleyeyim mi?
Yani inan ben de istemiyorum.
Hani görseli bile yeter yani. Al bunu, kullanma arabanda, koy evine kalsın yani.
Evet. Evet. Evet.
Bak böyle yeter.
Evet, X altı. Pioneer X altı.
Abi şunu bulamazsın ya.
Evet.
Gerçekten bulamazsın ya.
Tertemiz malzeme. Mal boncuk arkadaşlar.
Bak bunun fiyatı değişiyor mu abi?
Değişmiyor.
Değişmiyorsa fiyat alalım senden.
Fiyat şöyle söyleyeyim, ben bunlara altı bin diyorum. Çeşit boldan gelen herkese beş bin lira. Kampanya.
bin lira direkt indirim yaptı adam. Daha ne istiyorsunuz yani arkadaşlar?
Evet.
Şurada yeni gelen malzeme var mı abi? Şu yeni mi geldi mesela?
Yok, sekiz bin altı yüz.
Ha, sekiz bin altı yüz.
Değişiyor, devamlı güncelleniyor.
Hı hı.
E, elimizde son iki tane kaldı. sekiz bin altı yüz, bir tanesi burada, bir tanesi burada.
Evet.
Yine e, dokuz bin iki yüz serisi var. D E C serisi var.
Hep beş bin iki serileri var görüyorsunuz. Yani eskiye dair, eski seriye dair ne ararsanız bizde mevcut. Olmasa da hemen temin edebiliyoruz sağ olsun. Piyasada arkadaşlarımız, çevremiz bize destek veriyor. Herkese de buradan selam olsun tüm Pioneer camiasına diyelim.
Aynen öyle. Çok teşekkürler abi vermiş olduğum bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Yardım ettiğin için.
Ayrıca e, iki yüz bin ulaşıyorsunuz. Siz de gerçekten önemli bir yol kat ettiniz, önemli başarı kaydettiniz.
Evet.
Siz de en yakın zamanda milyon olarak görmek istiyoruz.
Teşekkürler abi.
Biz de elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışacağız sizin için.
İnşallah abi. Teşekkürler abi. Çok sağ olasın.
Ben teşekkür ederim.
Var mı isteğin abi?
Canınızın sağlığı, teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Sağ olasın.
Görüşürüz. Eyvallah.
Nasıl kardeş? Daha pastadan yeni çıktı. Şu da çok güzel değil mi? Bu nasıl? Buna ne kadar demiştin abi? yedi yüz lira. İkinci el bu arada bu. Yok bu sıfır zaten. Bu sıfır değil mi? Bu sıfır, bu sadece iki, ikinci el. Şöyle bir tane var. Yedek lastikleri var. Arkasından duman atıyormuş. Şöyle bir şey. Bu nasıl bir arabaydı abi? Bayağı da ağırmış ha.
Dumanlı, e, sert duman ve özellikleri burada da e, gene hem dumanlı hem mermi atıyor bu.
Duman atıyormuş. Hem duman hem mermi.
Yeni neslin oyuncakları daha güzel ya.
Şuradan mermilerini koyuyorsunuz. Arka taraftan su koyuluyor. Hem mermi atıyor hem duman. Mermileri de ufaktır zaten. Suya benzer. Şöyle ufak mermileri var. Bunları dolduruyorsunuz buradan. Atış yapıyorsunuz.
İyiymiş abi. Peki mermisi bitti mi nereden bulacağız abi?
İnternet üzerinden alabiliyorsunuz.
Var ya. Şöyle bir oyuncak. Şu anki fiyatını da öğrenebilir miyim abi? Efendim? bin altı yüz liraymış böyle bir oyuncak. Sıfır. Tertemiz. Güzel bir oyuncak. Teşekkür ettim abi. Bu iyi hız yapıyor mu abi? Denedin mi hiç?
Normal, çok aşırı hızı yok.
Tam işte balık tutmalık kanka.
O şöyle söyleyeyim, bayağı bir eski. Şimdi yeni çıkanlara göre biraz daha
Ha.
Ağır. Ha.
Bunu alıyorsun.
pilini komple değiştirdim.
Göle gittiğin zaman buraya koyuyorsun şeyi. Yemini.
Aynen. Mis gibi.
Tam şöyle atacağın yere geldi mi bir gaza basıyorsun. Bu ön kaldıracak.
Tabii.
Malzeme yerde.
Büyük büyük sazan geldi mi ne yapacaksın?
Yemleme için kullanacağım bunu.
Onu oltayla çekeceksin oğlum. Bunu yemleyeceksin.
Bunu sadece yemleme için kullanacaksın.
Ha.
Atamadığın yere kadar göndereceksin.
Ha, mantıklı.
beş yüz I Q. Bak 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 yeni yeni kamışlar gelmiş bak.
Aç abi aç. <laughs>
Kaç abi bunların boyları? dört yirmi boyları var. Rengarenk. Fiyatlarını da alabilir miyiz abi?
Sarılar Short Catcher sekiz yüz elli T L.
sekiz yüz elli lira.
Turuncular Omoto Baltika bin T L.
bin lira da diğerleri.
Fiyat halinde indirim var. bin iki yüz T L makinesiyle birlikte.
Makinesiyle beraber bin iki yüz lira.
Makinesiyle beraber indirim varmış. Burada yine ikinci el olarak da satılıyor.
Yani bu tezgahta herkese göre, herkese uygun ürün var yani.
Mesela şuna bakayım. Şöyle bir kamış.
Baştakiler üç yüz elli. Sarı tripod'dan sonrası dört yüz T L.
üç yüz elliden var.
Şu tuttuğum dört yüz liraymış bak Emre.
Yeşilden sonrası beş yüz elli, altı yüz. Sörf setimiz var yine indirimli. O da dokuz yüz T L.
dokuz yüz liralık olan bu muydu?
Şu.
Aynen.
Baba. Şöyle bir tane var dokuz yüz lira. Bu da dört yirmi.
Bak kurşunlar var, sahteler var onun dışında. Fosfor var. Ne ararsan var, mantar var. Al senin gibi mantara bağlamış.
Ne o? Mantar mı? Şamandıra hangisi?
Şamandıra bu.
Tamam. <laughs> Hadi bakayım. Bak bak bak. Göle gidenler için bak neler var. O arka taraf şey dolu zaten. Bu neydi Oğuzhan?
Ney bu kanka? Mum, mumluk, şey mısır.
Mumlu. <laughs> Mumluk.
Ne o?
Bu?
Ha küspe küspe. Balık buna mı geliyor kanka?
Kanka bu suya giriyor, erimeye başlıyor. Kokusunu çekiyor. Ondan sonra şurada da iğnen oluyor.
He. Bana anlatıyor bak. Ba ba balık tutmayı ona öğrettim ben ha.
Sen bilmiyorsun ama.
Ah, evet.
Sen mi öğrettin? Evet, bana balık tutmayı Oğuzhan öğretti.
Manyağa bak.
Her
Torpido ne?
Torpidoda
Hadi ne işe yarıyor söyle.
kanka bu ne olduğunu söyleyeyim mi? Bunun içine yemi koyuyorsun kanka, tamam mı?
Bak gördün mü? Aa, ne oldu? Bildi adam.
Hamur yemini koyuyorsun, ileriye atıyorsun.
Sonra bu böyle toprağa düşüyor veya şöyle tak açılıyor bak.
Açılıyor. Kendi kendine yemlenmiş oluyor.
Bir yakından çek bak.
Doğru mu?
Yemi, yemi koydun. Kapattın abi.
Suya değdiği an.
Şurası değdiği an açılıyor. Hop. Orayı yemliyorsunuz. Sonra gelsin balıklar.
Hadi bakayım.
Hoşuma gitti. Bunu bana al.
En son gittiğimizde sen yakalayamadın, ben yakaladım.
En son gittiğimizde sen bizim tor şeyi fırlatıp en son koparmıştın, hatırlıyor musun?
Balık. Olabilir. İnsanlık hali.
Evet, kapanış son olarak buraya geldik.
Kapanışımızı yapalım. Evet.
Olta şekilleri de burada. Buraya üç dört haftadır o abi geliyor, sürekli de gelecekmiş ama tezgah yeri sürekli bir değişiyor. Sabit bir yerde kalmıyor. Bulamazsanız şey yapmayın, ilerlerde illaki açmış oluyor. Beğenileri de sen
O zaman arkadaşlar sizden ricam, şu an YouTube'dayız değil mi?
neyde olduğumuzu bilmiyor.
Yani iki buçuk üç senedir YouTube videosu çekiyoruz. otuz bin olduk mu lan YouTube'da? Ben bakmıyorum.
Yok be oğlum, yirmi yirmi dört binde mi ne kaldık ya?
Instagram iki yüz bin oldu. YouTube hala yirmi dört bin, yirmi beş bin. Niye böyle oluyor? Ama tam şimdi takipçileri bir şey demiyorum.
Ne yapalım? Söyleyin bize, ne yapalım?
Onlardan Allah razı olsun. Takip ediyor, izliyorlar. Ya izleyip de abone olmayanlar var ya. Buradan selamlarımı <laughs> gönderiyorum.
yirmi üç bin yüz doksan bir. Beğeni istemiyor, şey istemiyor. İste beğeni de iste be.
Beğeni istiyoruz, takip istiyoruz, yorum istiyoruz.
Zor bir şey değil. Vallahi ücretsiz ya. Beğeniyorum, ücretsiz ya.
Takip de ücretsiz bu arada. Abone olmak da ücretsiz.
Ücretsiz.
O zaman arkadaşlar kapanışı yapalım. Biraz fırçalamış gibi olduk size ama, ama bize hak verin yani. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım.